Herkese merhabalar. Bugün sizlere Avrupa'dan, Belçika, Almanya ve Hollanda'dan aldığım ürünleri göstereceğim. Oldukça çok ürün var. Hemen başlıyorum. Şimdi şu NYX ürünleri çıkarayım be. Bu vardı. Sonra bir tane de göz farı vardı ama onu şu anlık bulamadım. Şimdi Belçika'da bizim Viaport gibi tamamen açık alana kurulmuş outlet mağazalarından oluşan bir alan var. Oraya gitmiştik ve gerçekten çok uyguna geliyordu birçok ürün. Sadece kozmetik değil, bu ev aletleri olsun, giyim olsun, elektronik aletler olsun. Ben de NYX'ten 3 adet ürün aldım. Göz farını elime geldiğinde gösteririm. Şu an bulamadım. Şimdi bu NYX'in Slick Flick'lerinden aldım. Fiyatı acaba üstünde yazıyor mu? Şöyle bakıyorum. Yazmıyor ama fiyatlarını fişlerini atmadığımı varsayarak konuşuyorum. Fiyatlarını kenarlara bir yere ekliyor olacağım. 3 adet rengi var içerisinde. Hangi üçü? No Filter Needed, Link in My Bio, bir de Double Tap isimli renkleri varmış bunun içerisinde. Sonra NYX'in sevilen bir serisi, özellikle kapatıcısı çok seviliyor. Bare With Me serisine ait fondöteni aldım. Benimki 03 Ivory renginde. Geçiyorum. Elime ne gelirse göstereceğim. Ay, Catrice'in, pardon, Essence'in Up isimli film için çıkardığı koleksiyonun far paletini aldım. Şöyle içini de göstereyim. İçi de bu şekilde, renkleri görüyorsunuz. Güzel bir aynası da mevcut. Bu biraz bana Mickey serisine ait bir far paleti vardı bende. O da yeşilli. Onu andırdı. Fotoğrafını bu yerlere koyarım. Yine yeşil temalardan oluşuyor. Renkler çok güzel gözüküyor. Ben yeşile çok tav oluyorum. <laughs> Neden bilmiyorum. Paketlemesi de ayrıca çok güzel. Şu balonlar kabartmalı filan, böyle kitap gibi çok beğendiğim bir palet şu anlık. Daha sonra Elf'e ait Poreless Putty Primer isimli özellikle Tarte'ın bir ürünü var. Ona çok benzer olduğu söyleniyor. Gözenek blurleme etkisi olan bu kremsi mi diyeyim, <laughs> yoğun yapıdaki primer'ı.
Geçiyoruz. Catrice'e ait alışveriş yapmaya biraz özen <laughs> gösterdim. Çünkü ülkemizden çekildiği için alabildiğim ve mantık çerçevesi içerisinde iyi olduğunu düşündüm. Ürünlerini aldım. Bir tane far paletini aldım. Bu koleksiyon hangi koleksiyon bilmiyorum ama kadife gibi paletin dışı. Şöyle göstereyim. Çok güzel bir paketleme tasarımı var gerçekten. İçerisini açtığımızda da 2 adet krem ürün var burada. Bu krem highlighter, krem allık. Geri kalanları far. Gerçekte çok daha canlı ve parlak gözüküyor bu arada simli farlar özellikle. 4, 1, 2, 3, 3 tane mat, 1, 2, 3 tane de simli ışıltılı farı mevcut. Geçtim. Şöyle bir <laughs> şimdi ablamlar bizi böyle nasıl diyeyim Bauhaus gibi bir yere götürdü. All Green olması lazım ismi. Orada oda kokularının olduğu yerde bir vanilya kokusu buldum. Bu üstünde yazıyor zaten room spray diye. Ama o kadar güzel bir vanilya kokusu ki tabii ki ben bunu cildime değil kıyafetlerimin üzerine sıkmak üzere parfüm olarak kullanmak için aldım. Ama dediğim gibi tenimle temas etmesini çok istemiyorum. Sonuçta oda kokusu. Ama çok güzel bir koku. O yüzden kıyafetlerimin üzerinde kullanmak için aldım. Fiyatı da uygundu. Yani 3 ya da 4 euro gibi hatırlıyorum. Evet, NYX'in paleti geldi. NYX'in Ultimate serisine ait Edit isimli paleti çok aşırı uyguna geliyordu ya, inanamadım gözlerime. Başka far paletleri daha vardı ama onların yani çok açıkçası cazibeli gelmedi. Bunun içindeki özellikle şu iki ışıltılı renk çok göze çarpıcı geldi. Olduğu çok çok göze çarptığı için bunu almak istedim. Fiyatını yine bir yerlere yazıyor olacağım. Sonra Catrice'e ait bir sabitleme spreyi almışım. Prime and Fine serisine ait Multi Talent Fixing Spray'ini almışım. Long Lasting, Prepare Skin, Sets and Refreshes. Sadece sabitleme değil, aynı zamanda makyaj öncesi de sıkılabilir demek ki. Çünkü burada prepares skin diyor. Yani cildinizi hazırlar diyor. Catrice'in bununu almış olduk. Bununu. Essence'in Meta Glow isimli highlighter'ını almışım. Bilmiyorum bizim ülkede var mı bu ama görmedim ben açıkçası ya da gelir mi? O yüzden almak istedim. Böyle mor yansımaları olan gerçekten böyle meta, böyle ne denir ona?
Böyle teknolojik çağa ait <laughs> böyle neon morlar vardır ya, o temada. Gerçekten onu andıran bir paketlemesi ve rengi var highlighter'ın. Kırılmadan geldikleri için o kadar mutluyum ki. Sonra Primark'a gittim tabii ki. Her gittiğim, yemin ederim size 7-8 tane Primark gezmiş olabilirim. Her gittiğimiz yerde, ülke, şehir, köy, kasaba fark etmeksizin Primark'a gittim. Primark'ın kozmetik ürünlerinin adı PS diye geçiyor. Hadi bu Primark'ın P'si olsa bu S nedir bilmiyorum. Hiç araştırmadım. Araştırsak bulabiliriz diye tahmin ediyorum. Fiyatları zaten Primark ürünlerinin üstündeki etikette yazıyor. Bu 4 euroymuş. Pearl Glow adında bir highlighter. Bunu ben orada deneme fırsatı elde ettim. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Yani sanırım Kylie Jenner'ın ürünlerine benzer paketlemeleri falan ama emin de değilim. Güzel bir parlaklığı var. Başka rengi daha vardı. Ancak o daha simli simli duruyordu. Bu gerçekten kendinden böyle parlaklığı olan, simsim durmayan bir üründü. O yüzden bunu almayı tercih ettim. Elf'e ait göz farım olması için <laughs> aldığım ve sevildiğini bildiğim iki tane far paleti aldım. Bu seri seviliyor, kalitesi beğeniliyor. Biri bu yeşilli olan Hot Jalapeno renginde. Bu mavili morlu olan da Açayu. Açayu. <laughs> Ben seni açayu. Hiç komik değildi ya. O kadar komik değildi ki. Neyse. Tabii ki bunların daha gündelik işte kahverengiler, altınlar, pembeler falan olan paletler de vardı. Ama ben daha farklı renklerde performansını görmek için hem de elimde tabii ki var bunların hepsi büyük ihtimalle ama daha farklı renkler olsun koleksiyonumda diye düşünerek bu ikisini aldım. Sonra yine Primark'tan 2 adet lip gloss diye mi geçiyor? Bu lip tint olarak geçiyorlar. Bunu deneme şansım oldu. Aşırı memnun kaldım. Çok mutluyum bunları aldığım için. Bunlara tanesi 3 euroymuş. Renklerine bakalım. Acaba nerede yazıyor? O kadar çok şey yazıyor ki üstünde. Önünde yazıyor mu? Şu raspberry scented'mış. Bu alttaki de melon scented'mış. Hiç, yani ben bunu denedim. Melon kavun tadı ya da kokusu gelmedi açıkçası bana. Yani renklerini bilmiyorum ama şu scentleri üzerinden, yani kokuları üzerinden gidebiliriz. Bu pembe olan raspberry, bu bej daha kahverengi duran da melon scented'mış. Çok memnunum aldığım için, aşırı memnunum.
Bir de parfüm yine aldık. 3 tane alıyorsunuz. Bir tanesi bedavaya geliyor. Üçünden de aşırı memnun kaldım. Galiba şuydu. Evet, o kadar çok seçenek vardı ki ve o kadar çok kokladım ki büyük ihtimalle o an burnum çok algılayamadı. Ama bu bildiğiniz şey kokuyor. Monai kokuyor. Aynısı yani Yves Rocher'in Monai kokusu. Diğer ikisini tarif etmeye çalışmayacağım. Bence koku tarif etmek çok zor ama üçünden de aşırı memnun kaldım. Bunları D isimli bir kozmetik, bizim Watsons Gratis gibi mağazası var. Oradan almıştım. Şöyle yatırarak koyayım. Daha sonra yine D'den böyle indirim reyonu gördüm. Tabii ki bu D'ler de farklı farklı yerlerden, yani hangi D, neredeki D'ye girdiğimi hatırlamıyorum. O yüzden onun bilgisini veremiyorum. Bu ve diğer o gösterdiğim 3 tane parfüm farklı D mağazaları. İndirim reyonu gibi bir yer vardı. Orada 8 euroya şunu gördüm ve benim aşırı beğendiğim bir koku. Hatta kullanmaya başladım bile gördüğünüz gibi. Böyle bayağı cam şişe falan. Ya aşırı kaliteli her şey ya gerçekten. Keşke bizim ülkede de öyle olsa ama maalesef. Şimdi yine Catrice'e ait gerçekten son günün artık Leuven'e gitmiştik son günümüzde. Cumartesi günü, biz pazar günü zaten dönüş yapacaktık. Akşam böyle 6-7 gibi hadi dedik dönelim artık. Tam döneceğiz. Şimdi mağazayı gördüm. Kruidiva vardı orada. Ama hani gidiyoruz, hadi insanları bekletmeyeyim. Bir de benim artık <laughs> makyaj alışverişi yapmamdan gına gelmişti herkese. Dedim ki hadi girmeyeyim. Neyse annem bir kumaşçı gördü. Oraya girince ben de vın bir gitmişim Krudiva'ya. Direkt bunları gördüm ve aldım çıktım. Catrice'in Space Glam isimli böyle duochrome likit farları. Ve bunları daha önce girdiğim hiçbir Krudiva'da görmemiştim. İyi ki girmişim, aşırı memnun kaldım. Renkleri çok güzel. Orada denedim. Bir rengi daha var. O böyle pembe bir renk ve bu ikisi kadar duochrome gelmedi açıkçası gözüme. Direkt pembe bir fardı. O yüzden bu ikisini almayı tercih ettim. Catrice ne olur Türkiye'ye geri dön. <laughs> Daha sonra iki tane yine dudak ürünü var. Bu LA Girl'e ait Lip Oil. Bu tamamen şeffaf olan. Bunu daha denemedim. Ama LA Girl'den de bir ürün olsun diye almıştım. Fiyatı tabii ki uygundu. Sonra yine Primark'ın kendi markası bu Lip Serum diye, dudak serumu diye geçiyor. Plumping özelliği varmış. 3,5 euroymuş. Vitamin Jojoba ve vitamin E vitamini varmış. Aynı zamanda hyaluronik asit varmış. Yani benim dudaklarım bunları <laughs> bilmiyorum, bu tarz bir ruja bu kadar yükleme yapılması bana açıkçası gereksiz geliyor. Bunları yazmasa dahi ben bu ruju alırdım. Sırf rengi ve parlaklığı için. Şöyle yakından göstereyim. Eğer gözüktüğü gibi ise büyük ihtimalle favorim olacak ve ağlayacağım bitince. Çok güzel bir kahverengi pembe tonu var çünkü. Şimdi yine gelelim, iki tane elf ürünü var. Biri Stay All Night Micro Fine Setting Mist. Yani sabitleme spreyi kısacası 16 saate kadar kalıcılık vaat ediyor. Üstünde yazıyor. Ve bir de hangi markaya benzediğini bildiğimiz Halo Glow Liquid Filter Glow Booster for Radiant Skin. Parlaklık veren, büyük ihtimalle az kapatıcılı bir fondöten aldım. Elimde bu fondötenin benzerleri olan işte Essence'in var. Ondan sonra W7'ın var. Bir de Lyked'ın en son çıkardığı ürünü almıştım. Bu dördünü karşılaştırdığımız bir video çekebiliriz isterseniz. Tabii ki kaçıramadım. Yani elim istemese de git almak, yüreğim karşı koyamadı yani <laughs> diyebiliriz. Geçiyorum. Yine Catrice'e ait gördüğüm gibi yani vurulduğum iki tane highlighter. Bu arada bu ürünleri ben açmadım arkadaşlar. Ürünler orada bu şekilde açık halde satılıyor ve kimse de yani yalamıyor ürünleri Türkiye'de olduğu gibi. Yani Türkiye'deki testerları bile koruma ihtiyacı duyuyor artık mağazalar ki ben yani bir şey diyemiyorum açıkçası. Normalde bu tarz durumlarda yani tüketicinin aleyhinde yapılan herhangi bir şeye karşı çok sinirlenirim ama maalesef bizim insanımız yani gidiyor parmağıyla deşiyor, yani bir şeyler yapıyor anlamsız. Çok garip gerçekten. Ama orada hiçbir ürün kapalı satılmıyor. Ben bunları açmadım. Bantlı değillerdi. Cart curt yoktu üstünde. Gördüğünüz gibi parlaklığı inanılmaz güzel. Yani üstündeki o çiçek deseni de çok güzel. Dokunmaya kıyamıyorum gerçekten. İki rengi vardı sanırım. İkisini de almış bulundum. Ay bu bantlıymış. <laughs> Bu daha pembe yansımaları olan bir renk. Bu daha böyle altın yansımaları olan bir renk. Gerçekten o kadar güzel gözüküyorlar ki içinde bir adet sim varmış gibi durmuyor. Umarım gözüktüğü kadar iyi çıkar ama bunları kullanmaya nasıl başlayacağım ben hiç bilmiyorum. Çok güzeller.
Sonra ülkemizde de satılmasına rağmen kur, yani orada 10 euroya mı 8 euroya mı ne satılıyordu? 36,5 ile çarptığımızda günün kuruyla çarpmıştım. Çok daha ucuza uyguna geliyordu. O yüzden oradan aldım. Rossmann'lara gelmişti bu marka. 7 Days Be Color olarak geçiyor markanın adı. Bir tane likit farını aldım. İki tane de stick far diyebiliriz aldım. Bu farın ismi cismi nedir acaba? Yani şöyle altındaki numarayı göstermeye çalışayım ben size. Belki renkten değil ama bu koddan ayırt edebilirsiniz. Daha böyle sedefli bir renk. Bunun işte yeşili, mavisi, kırmızısı falan var. Benimki daha beyaz gözüküyor gördüğünüz gibi. Sedefli bir renk. Bir de iki tane dediğim gibi şey aldım. Birini açtım. Yine böyle multikrom, çeşitli, yani çok farklı renklerde parlaklık veren stick ürününü aldım. Çok güzel parlıyor. O kadar güzel parlıyor ki gerçekten. Bunların rengi var mı? Bakıyorum hemen. Yine şurada bir kod var. Ama artık paketlemelerinin renginden ayırt edebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani adlarını göremedim. Biri pembe, biri mavi paketlemeye sahip. Bu iki rengi aldım. İki adet yüz ürünü. Birini yine Catrice'in HD Liquid Coverage isimli fondöteni. Bundan yabancı YouTuber'larda görüyorum ve çok memnunlar. O yüzden direkt görür görmez aldım açıkçası. Biri de Primark'a ait. Bunu 5 euroya almışım. Prep and Perfect Glow Cream Illuminating Primer. Aydınlatıcı bir primer bu. Bunu deneyemedim. Deneme ürünü yoktu açıkçası ama aldıktan sonra açıp kullandım ve aşırı mutlu oldum. Çünkü asla simsim değil. Gayet güzel aydınlık veren güzel bir ürünmüş. Çok mutlu oldum o yüzden aldığıma. Sonra yine Primark'tan gidecek olursak bir adet de fondöten aldım. Airbrush Foundation isimli bu fondötenini aldım. Bu da 7 euroymuş. Bir de Clear Lip Gloss aldım. High Gloss isminde. Bu ne kadarmış? Bakalım. Bunun fiyatı yok üstünde. Yani bu da 3 euro filandır büyük ihtimalle.
Bunun rengi bana biraz açık geldi ama ben bunu açıkçası biraz başka fondötenlerle de karıştırmak için aldım. Çünkü zaten çok fazla renk seçeneği kalmamıştı. Yani ben 5-6 sene önce Erasmus için gittiğimde Belçika'ya Primark'ın makyaj kısmı çok daha genişti bence yelpazesi. Özellikle göz farı, hiç göz farı yoktu bu son gidişimde. Şu an biraz azalmış gibi çeşitlilik. Neden anlayamadım. Var olanları da biraz talan etmişlerdi diyebilirim açıkçası. Yani ne yalan söyleyeyim. Sonra ben bunu oradan mı aldım ya? Rival Love Me'nin Glazed Vanilla isimli Transparent Highlighter Stick. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Şeyde göstermiştim. Gratis, son zamanlarda yaptığım Gratis Watsons alışverişini anlatırken Beaulis Fun isimli markaya ait yine Glitter Stick vardı. Onun çok kötü koktuğunu söylemiştim. Büyük ihtimalle bunu da onu denemek için, yani karşılaştırmak için falan aldım. Açmamışım da. Şöyle bir çevirelim. Yani sürümleri aynı açıkçası. Etkisi de aynı. Yani bayağı aynı gözüküyor. Kokluyorum. Arkadaşlar bu Glazed Vanilla mı yazıyor? Evet, vanilya gibi kokuyor. Demek ki güzel kokulu da yapılabiliyormuş. Yani mis gibi kokuyor. Tipleri aynı bu arada. Görünüşleri aynı yani. Evet. Ama dediğim gibi onu Türkiye'den mi aldım yoksa Avrupa'dan mı hatırlamıyorum. Ve Catrice'in 2 adet Space Glam. Bunlar aynı, evet, aynı seriye ait göz farını almışım. Bunlar yine Chrome Eyeshadow olarak geçiyor. Şu mor olanın ismi ne? Supernova. Bu yeşil olan da Galaxy Lights diye geçiyor. Gerçekten içerisinde farklı farklı yansımalar var. Şöyle açayım. Bunlar da kırılmadan geldiği için aşırı mutluyum. Yine şöyle göstereyim. Ay, dokunmaya kıyamıyorum. Kimse kusura bakmasın. <laughs> Makyaj yaparız beraber. O zaman bol bol dokunuruz. Kamera çok alıyor mu bilmiyorum ama bunun içinde böyle mavi mor yansımalar var. Bunun içinde böyle sanki turunculu kızıllı yansımalar var gibi duruyor. Ben buradan baktığımda. Bu da aşırı alakasız ama <laughs> Gratis'ten yaptığım alışverişe ait aslında bu. O zaman bulamamıştım. Ya fişe bakıyorum. Lyked işte Tattoo Pencil yazıyor. Kalemlerde falan. Bunların arasına karışmış. Bunu da göstereyim. Bundan da memnun kaldım arkadaşlar. Lyked'ın dediğim gibi Tattoo Pencil serisine ait 374 Bordeaux isimli göz kalemi. Bu da gayet başarılı ve çok güzel bir renk. Güzel bir bordo. Eğer ki bordo kalem arayışındaysanız tavsiye ederim. Şöyle yumuşacık ve sabitlendiğinde gerçekten sabitleniyor. Olması gerektiği gibi hiçbir yerde kıpırdamıyor. Evet.
Bu video bu kadar olsun. Part 2'de görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.